Ben iyiyim annem, ben çok iyiyim çok.
Aç.
Sen sen beni merak etme, sen nasılsın?
Da, hoparlörü aç da biz duyalım ya.
Aha bak Memo, bak nenen dayın hep burada, hoparlörü açıyorum oğlum, onlar da duymak istiyor. Sen nasılsın annem?
Dayısı ne haber dayısı?
Ne olsun dayı ya. Sormayın başıma gelenleri.
Ne oldu lan?
Ya ben hayatımda böyle bir eziyet görmedim.
Ne diyorsun Memo? Sana bir şey mi yapıyorlar?
Ya piyano dersi verdiler ya. Piyano benim gibi adam olur mu?
Abi oğlum ya, ben de ne sandım ya.
Ya daha ne olsun? Piyano kim, ben kim?
Dayısı ben sana bir şey diyeyim mi? Sen yakında baleye de başlarsın ha. Vallahi bak bu gidişle baleye de başlarsın sen. Neydi o bir bale eteği vardı böyle kabarık kabarık, neydi onun adı?
Tütü mü tütü mü?
Ha tütü. Ondan sonra sen giyersin tütünü, sallarsın.
Şşş, Osman! Aa!
Ya dayı bırakma tabii ya. Zaten canım sıkkın.
Sıkıcan iyidir koçum. Hadi ben kaçıyorum. Seni de bu büyük derdinle baş başa bırakıyorum.
Ya dayı ya.
Ne dayısı lan? Ne dayısı? Allah Allah. Biz burada meteliğe kurşun sıkalım, acımızdan geberelim. Paşam orada derde bak, piyanoya başlayacakmış. Vah vah vah, tüh çok üzüldüm yani.
Ya Osman ne biçim konuşuyorsun çocukla ya?
Ya anne bırak. Ağız olan konuşuyor işte.
Senin o ağzına ne yaparım biliyor musun? Hadi ben kaçanzi, seni de öpenzi.
Eyvallah dayı.
Memo sen bakma oğlum. Bak ne güzel yeni şeyler öğreniyorsun işte. Ay, çok üşüme geldi bana ya.
Melek, bu böyle olmayacak kızım. Ben sana gideyim bir ilaç alayım geleyim.
Yok anne ya çıkma çok, bak soğuk dışarısı. Ben şimdi bir ıhlamur kaynatırım, içim ısınır.
Yok, ıhlamurunu da içersin, ilacını da içersin kızım. Başka türlü olmaz bu. Ben hemen gider gelirim şimdi.
Anne. Ya gitme. Anne ya gitme. Gel muhabbet edelim.
Ah annem! Sen nereye gidiyorsun bu soğuk havada, çıkmışsın dışarı?
Melek biraz üşütmüş de hemen bir ilaç alıp gelivereceğim.
Üşütmüş mü? Ah canım.
Efendim?
Şey geçmiş olsun diyorum annem. Sen boş ver. Sen niye çıkıyorsun bu soğuk havada? Ben hemen alır gelirim onları.
Olur mu canım? Olmaz öyle şey. Ben gider gelirim şimdi.
Olur annem olur olur. Şimdi sen gir içeriye, otur sobanın yanına, sıcacık patiklerini giy, ben hemen halleder gelirim.
İyi madem. Al şu...
Ah, ah, yok ayıp. Olmaz. Sen şimdi hemen gir içeriye, git otur sıcak sıcak. Ben hemen alır gelirim. Bir an önce iyileştirmemiz lazım Meleği, haydi. Hasta olmuş canım benim. Onun var ya şifası ben olacağım ben.
Anne ben ilaçları aldım. E, sen hemen bir müsaade et bana. Eh, ilaçları da al. Eh.
İlaçlarımı.
Yapma Allah aşkına ya, emin misin? Vallahi gözlerimle gördüm diyor. Hayırdır inşallah Hamdi.
Hayırdır Melek Hanım, hayırdır. Ben sizin ilaçlarınızı getirdim. Efendim Allah acil şifalar versin. Oh mis gibi çaylar da demlenmiş. E bir çay alırım artık ben de. Malum geceliğin böyle soğuklarda. Şöyle buyurayım ben o zaman.
Kim? Fatma mı? Hani şu kamyoncunun karısı.
Evet o. O bacım işte o. Onun kızı. Bak benden duymuş olmayın. Sen bir gece yarısı sessiz sedasız pılını pırtını topla. Kaç.
Nereye?
Bu da saf saf soruyor. Nereye olacak? Kocaya kocaya. Ya. Daha neler neler var. Bak yine benden duymuş olmayın. Ben onu var ya çok karakollardan topladım çok.
Fatma da şehir dışında okumaya gidiyor dediydi.
Ay Perihan yani sen de.
Yalan. Vallahi külliyen yalan.
Ay bak görüyor musun?
Ya siz onu bırakın da. Prostatı duydunuz mu prostatı?
Ay duymadık Hamdi. Tam duymasak da olur. Senin çayın bitmiş artık, hadi eğer istersen.
İsterim isterim. Bir tane daha verirseniz alırım çayı.
Hamdicim. Hadi canım ben de artık biraz dinleneyim.
He. Oo. Saat de zaten çok olmuş. E ben gideyim, bu kadar lafa tutmayın canım beni. Ben yine gelirim sonra. Hadi geçmiş olsun.
Hadi canım sağ ol. Allah razı olsun. Hay Allah'ım ya. Ya ama bu kadar gıybet olur mu ya? Bütün evin bereketi, bereketi her şeyi kaçtı. Açın şu camı ama. Aç. Öf.